Bugün sizlerle 7 gün boyunca sıfır hesabı rekoru kırmak için kasacağız. Hemen böyle kadromuza geldik ve rekorumuz da bu arada 111 gen rekoru. 7 gün sıfır hesap videomuzun rekoru şu anlık 111 gen ve bakalım bu rekoru kırabileceğiz mi? Hesabı açarken aldığımız oyuncular ve futbol merkezini oynadığım için oradaki aldığımız oyuncularla kadromuzu kurmaya başlıyoruz. Zahımızı MO kısmına ekleyelim. Bu oyuncu takaslar bölümünde çıktı bu arada, onu da belirtmiş olayım. Oradan aldık. Nesta'mızı stoperimizi ekledik. Sonumuz şu anlık kadromuza girmiyor. Vlahovic'i de ekledik. Aslında son buradan kaç oynuyor? 78. Burada da 78 oynuyor. O yüzden kadromuza girmiyor arkadaşlar ve şu anlık 94 geniz. Bu tarz videolar için like atmayı, abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Artık sizlerden lütfen ama lütfen 10.000 abone olun da destek vermenizi istiyorum. Destek veren herkese teşekkür ediyorum ve birinci günden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi farklı bölümler var. Bu da yeni gelen özelliklerden birisi. Artık sıfır hesap açtığımızda her gün görevler yaparak ödüller alıyoruz. Ve 7. günde de burada arkadaşlar 105 gen ikonlar falan alacağız. Birinci günün görevlerini bu şekilde yaptım arkadaşlar ve karşılığında bize 3 tane oyuncudan birisini seçtirecek ve oyuncularımız da bu şekilde 102 gen sağ kanat Palmer, 102 gen 10 numara Musiala, 102 gen sol kanat Barcola ve bizim en ihtiyacımız olan mevki şu anlık kadromuzda 10 numara kısmı olduğu için buradan Musiala'yı seçtim. Kadromuza da ekleyelim. Şimdi böyle kadromuza Musiala'mızı da kadromuza ekledik. 2 gen atladık birden ve 96 gen olmayı başardık ve şu anlık kesinlikle bize MO, stoper ve kaleci lazım. İnşallah birinci gün bitmeden bunlar çıkar. Şimdi böyle rastgele birlikteyim ve ödüller bölümünde paketimizi bildiğiniz gibi açacağız. Kendi ligime de gelmek isteyen varsa bu arada arkadaşlar TELKA FC yazarak gelebilirsiniz ama 113 gen ve üzeri katılabiliyorlar. Haberiniz olsun, turnuvaya da alırsanız kesinlikle oynayın lütfen. Oynamayanlar çünkü atılıyor, bilginiz olsun. Şimdi paketimizin yoluna gidiyor. Garanti 106 gen çıktı demektir. Sol bek oyuncusu mu? Aynen öyle, yani 105'ten 106 genlik oyuncu çıkardık. Bize de sol bek ihtiyacımız yoktu. Stoper'de oynatırız en kötü. Şimdi böyle kadromuza geldik. Jordi Alba'yı MO kısmına ekleyeceğim şu anlık. Daha yüksek oynadığı için. Şimdi gelelim bu oyuncumuzu da kadromuza ekleyelim. Bir kez daha 97 gene kadar ulaşmış olduk. Güzel oldu. Genel olarak bir gen atladık bu transferle ama birinci gün bitmedi. İnşallah birinci gün bitmeden 100 gen olmayı da başarırız. Ve şimdi mağazalar bölümüne geldik ve buradan bir 3000 cevherlik her zaman açacağımız paketi açmış olalım ve bakalım şanslı olabileceğiz mi? Tabii ki de bir önceki rekor kırdığımız 7 gün versiyon videosunda arkadaşlar bedava 300 parça verilmişti. Bu videoda maalesef o parça alamadık. Çünkü süresi bittiği için 111 gen zorlanacağız ama inşallah şanslı olursak paketlerde 111 gen kesinlikle oluruz diye düşünüyorum ama şanslı olmamız lazım ve 108 genlik oyuncu mu? Galiba 108 genlik oyuncu geldi. Aynen öyle derken 109 çıkmış. Bakın böyle şans olursak 111 geni geçelim, rekor bile kırarız.
Beyler kadromuza geldik. Jordi Alba'yı stopere kaydıracağız. Bir kez daha mevkisi değişecek. Yedeklerimize gireceğiz ve efsane oyuncumuz 109 gen oyuncumuzu kadromuza ekledik ve 99 gen olmayı başardık. Çok da güzel oldu. Bu şekilde ilerlersek 112 gen rekoru inşallah kıracağız. Birinci gün bitmeden son paketimizi de açalım. O da 2500 cevherlik paket olacak. Bu paketten inşallah bize kaleci oyuncusu gelir. Gelmezse en kötü Zlatan İbrahimovic etkinliğinden oyuncu alacağız, kaleci İbrahimovic'i. Yani o yüzden gelmesine de gerek yok. Gola gitti, garanti 106 gen çıktı demek. İngiltere'den güzel bir şey olabilir mi? Defansif orta saha geldi. Forest'tan bakalım kaç genlik oyuncuymuş. 107 gen Yates. Yani arkadaşlar 104'ten 107 gen kötü değil. Kadromuza girmese bile parçada kullanacağız video sonlarında. Oyuncumuzu kullanmak için arkadaşlar ve kadromuza şu anlık güzel katkı yapacak için 4-1-4-1 dizilişine geçeceğiz. Ve şimdi bu oyuncumuzu arkadaşlar kadromuza ekleyebiliriz ama Musiala'yı ilk bir MO kısmına ekledik ve gördüğünüz gibi sağ orta saha ve sol orta saha oyuncularımız olduğu için sıkıntı yaşamadık kanat olarak. Ama Aldafsari kadro dışı olacak, çok da önemli değil bir gen yüksek kanat oyunculardan. O yüzden sıkıntı yok. Yatesimizi de kadromuza ekledik. 2 gen yükseldik ve 100 gen olmayı başardık. Birinci günde bu şekilde kadro oluşturduk. Bence güzel ilerliyoruz. İkinci günde devam edelim. Şimdi beyler geldik 3. güne. Bu bölümün arkadaşlar 3. günü maalesef oyuncu ödülü yok. Maalesef burada top, logo falan var. O ödülleri de almış olalım 3. günün başlangıcında. Cevher de vermiş ekstra, onlar gözükmüyordu. Coins XP falan diyor ve arkadaşlar 4. günde de oyuncu alacağız. Yani bir dahaki günde güzel olacak. 3.
Günde de arkadaşlar çok yapılabilecek bir şeyimiz yok. O yüzden 3000 cevherlik paketimizi açalım ve çıkan oyuncuyu kadromuza ekleyelim. İnşallah güzel bir oyuncu çıkarmış oluruz. Güzel bir şey oyuncu çıkarsa derece falan da basarız. Belki 106 gen oluruz bugün diyorum ve paketimizin yoluna gidiyor. Bakalım hangi oyuncu gelmiş olacak. Maalesef arkadaşlar istediğim bir oyuncu gelmedi. 106 en kötü 107'dir diye hatırlıyorum. Maalesef 106 genlik oyuncu çıkmış. Bu arada 4. günde yeni haftanın oyuncular da gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi bu oyuncu kadromuza giriyor mu bakalım. Oyuncu bu arada arkadaşlar kadromuza giriyormuş. Güzel oldu. Bu oyuncumuzu o zaman eklemiş olduk. Gen atlamadık. Bu arada Beckham bölümlerini falan oynadım. Cevher kasılabilecek her yeri oynadım. Çünkü böyle yeni sistem geldiğinde 104 genlik bile Xavi falan verdiği sisteme döndüğümüzde arkadaşlar cevher kasmak zorlaştı. Önceden görevlerden çok fazla cevher kazanabiliyorduk sıfır hesap açınca. Artık öyle değil. O yüzden cevher olan her yeri oynadım. Oynadığım için de orada Beckham falan aldık. Bu oyuncu da kadromuza giriyor. O yüzden buradan Beckham'ı eklemiş olduk arkadaşlar. Görev modunu falan da oynuyorum. Burada güzel bir şekilde satılabilir oyuncular da topladım. Onu da satarız. Satılabilir bir oyuncu da satın alırız. Bugün de maalesef geri atlamadık. Ama aslında arkadaşlar Aldafsari 97 oynuyor. Geri atladık bu arada. Musiala kaç oynuyor? 94 oynuyor. O yüzden Aldafsari ekleyelim. 106 gen dolmuş olacağız. Son anda aklıma geldi. Vlahovic'in geni çok düşük oldu. Güzel de oldu. Hatta arkadaşlar bize senete mi? Hayır, bu senete değilmiş. Crespo var ama Aldafsari daha yüksek genli olduğu için Aldafsari kalsın. 106 gen dolmuş olduk. 3. günü bitirecekken güzel oldu. Bir gen de atlamış olduk. O zaman şimdi 4. güne geçebiliriz. Geldik beyler 4. günümüze. 4. günden buradan oyuncu alarak başlayacağız ama bir tane görevimiz var. O da derece yükseltme. Dereceyi videoda bırakmak istedim. Çünkü belki derece yükselttiğimizde gen atlarız diye. Bu oyuncumuz en yüksek olduğu için buna hemen onayla diyerek bir derece basalım. Bakalım gen atlayacağız mı? O da önemli. Görev gördüğünüz gibi tamamlandı. Derecemizi de yükselttik. Bakalım kadromuzun geni atladı mı? Tahmin ettiğim gibi atlamadı. Çünkü daha yeni 106 gen olmuştuk. Şimdi buradaki coins'imizi ilk önce alalım. Sonra ise arkadaşlar 104 artı paketlerden birisini, pardon oyunculardan birisini alacağız. Hemen al diyelim arkadaşlar. Buradan da ne alacağım biliyorsunuz mu? Stoper almayacağım. Çünkü zaten etkinliklerde bol bol stoper çıkıyor ve stoperde ihtiyacımız yok galiba. Son da almayacağım arkadaşlar. Belki 3000 cevherlik paket açtığımızda 111 genlik son çıkar diye. Ben bu 4. günü çektiğimde arkadaşlar son kartı daha yeni gelmiş olacak. Ve buradan Bellingham almak istiyorum. Onayla diyerek de aldık. Yanında da ödüllerimizi almış olduk. Bellingham kadromuza da geliyor şu anlık. Bugün bu arada arkadaşlar pazardan da transfer yapacağız. Bunu da belirtmiş olayım. Futbol merkezi denilendi. Oyuncularımızı gördüğünüz gibi yeni oyuncularımızı aldık. Adama Traore falan var yeni oyuncu olarak. Şimdi ilk olarak bir Bellingham'ı kadromuza ekleyelim. Gene atlamadık tahmin ettiğimiz gibi ve Bellingham'dan sonra ise diziliş değişikliği yapacağız. O dizilişimizde 4-3-3 rulente dizilişi olacak. Şu anlık bu dizilişte kadromuzu ilerleteceğiz. Zaha ve Beckham çıkacak arkadaşlar. Aldafsari şu anlık Kalacak. Şimdi Adama Traore kadromuza giriyor. Zaten 105 değildi, 106 gendi normal genimiz zaten bildiğiniz gibi, şaşırtma olmasın. Şimdi arkadaşlar bir daha oyuncu girecek. O da bu oyuncumuz kadromuza giriyor ve 107 gen olmayı başarıyoruz. Güzel. Gen atladık bugün de, güzel oldu. Başka da galiba girebilecek bir oyuncu yok gibi duruyor. Ve şu anlık arkadaşlar kadromuz bu şekilde ama gün bitmedi. Geldik 3000 cevherlik paketimize. Bu paketten sonra satılabilir bir oyuncu alacağız. Almadan önce güzel bir oyuncu çıkarabileceğiz mi? Benzema gelirse mesela arkadaşlar işler değişebilir. Çünkü senete bir transfer yapacağız pazardan. Haberiniz olsun ve bakalım senete Benzema gelirse efsane olabilir ama Amerika geldi. Sakın Donovan var mı? Hayır. Milan'da Pulisic 109 gen mi? Galiba derken güzel bir şekilde 109 gen Pulisic geldi. Tam kanatlı dizilişe geçmişken bu Pulisic efsane oldu. Hemen geldi kadromuza, Pulisic'imizi kadromuza ekledik. Gen atlamadık ama kesinlikle 108 genin dibindeyiz. Şimdi arkadaşlar takas bölümünden buradan arkadaşlar biraz coins almamız lazım. 90 artı yapalım ve görev modunu alıyorum. Takaslardaki o bedava paket var arkadaşlar. 70 genlik oyuncu verip böyle yüksek genliği satılabilir, bu tarz oyuncular çıkabiliyor. O paketi her gün açıyorum. Buradan 4-5 tane oyuncu kazandım. Hatta 4 tanesini gördüğünüz gibi takasa verdim. 36.5 geldi. Bir de pazarda var sattığımız oyuncu. Gördüğünüz gibi bu oyuncu görev modundan çıktı. 33.5 milyona da satmışız. Güzel oldu. 30 milyon geldi. Tam şu anda 86 milyonumuz var. Bu coins'ten senete oyuncusu transfer yapacağız. Hemen oyunculara geldik. Bu oyunculardan arasında arkadaşlar Jimenez'i almaya karar verdim. O kadar özelliklere falan bakmadım. Kırmızı hali şu anda pazarda olduğu için direkt bunu alacağım. Temeli 106 gen, kırmızı dereceli 110 gen Jimenez transfer yaptık. Ama paketlerden senete çıkarsa bu oyuncuyu satarız. Farklı oyuncu da alırız ileriki günlerde. Şimdi ise kadromuza geldik. Jimenez'i kadromuza ekledik ve tam da tahmin ettiğim gibi 108 gen olmayı başardık. Çok da iyi oldu. Ve burada da günümüzün sonuna geldik. 5. günden devam edelim. Geldik beyler 5. güne. 5. günün ödülü de 4. günde görmüştük. 5. güne başlangıcımızı yapıyoruz. Like atmadıysanız hala like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayalım. İlk önce bir 3000 cevherlik paketimizi açalım ve bakalım ne çıkaracağız görelim. 3000 cevherlik pakete geldik ve hızlı bir şekilde tıkladım. Buradan Benzema veya Son verirse efsane olabilir diyorum ve her zaman dediğim şeyler, 111 gen vermezsen Veron, Isco gibi oyuncular da verirsen, yani 110 gen verirsen efsane olur diyoruz ve Uruguay santrfor mu maalesef arkadaşlar. Buradan 96 diyorum, 106 genlik oyuncu çıkardı. Kaptanlar etkinliğinde ödüller bölümündeyiz. 1500 puan arkadaşlar. Burada 3 tane seçim var bildiğiniz gibi ve bu 3 seçimde arkadaşlar ben ne alacağım göreceksiniz. 108 gen Totti var, 108 gen Chiellini var ve bir de 110 gen Iniesta var. Tabii ki de buradan 110 gen Iniesta'yı onayla diyerek alacağım. Hemen hızlı bir şekilde de kadromuza ekleyelim. İnşallah kendi atlatır bizi. Ama Iniesta'yı kullanmak için tabii ki de dizilişimizi değiştireceğiz. 4-3-3 atak dizilişine geçeceğim arkadaşlar. Hemen ilk bir dizilişimizi bulalım. Dizilişimizi bulduk. Seç diyerek de seçmiş olduk. 107 genlik defansif orta saha oyuncumuz kadromuzdan çıkacak. Yerine Iniesta gelecek ve galiba gen de atladık. 107 gendik diye hatırlıyorum. Yok arkadaşlar, 108 gelmişiz arkadaşlar. Maalesef bugün gen atlamadık ama ben bu oyuncuya derece basmadan bu videoyu, bugünü daha doğrusu bitirmem. Hemen 2 derecemizi basalım arkadaşlar ve bakalım belki de 109 gen bu şekilde olabiliriz. Bu arada 6. günün ilk görevi de tamamlanmış oldu. Ona diyerek de arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde paketimiz ne paketi, derecemiz yükselmiş oldu. Mavi derece oldu. 112 genlik Iniesta'mız hayırlı olsun. Gen atlar mı? Maalesef atlayamadık. O zaman bugünün de sonuna gelmiş oldu. Geldik 6. güne beyler. 6. günün ödülünü alalım. Bugün arkadaşlar 108 artık garanti bir paket açacağız. İnşallah şanslı oluruz. 6. günün gördüğünüz gibi ödülleri bu şekilde 3 tane masyona güzel olabilir kadromuzun için. Ve 7. günde de arkadaşlar gördüğünüz gibi 105 genlik ikon alacağız. 108 artı paketi açmadan önce 3000 cevherlik paketimizi de açmış olalım ve bakalım ne çıkaracağız. İnşallah güzel bir şey çıkar. İlk bir bronz gümüşlerimizi aldık. Kadromuza girebilecek bir sağlam oyuncu çıkması lazım. Çünkü gen rekorumuzu kırmak istiyorum. 111 genlik gen rekoru inşallah bugün kırarız. İspanya'dan geliyor stoper maalesef. Derken 108 genlik oyuncu geldi galiba. Bakalım, aynen öyle kadromuza galiba giriyor ama arkadaşlar kadromuza eklemeden önce ekstra bir paket de açmak istiyorum. O da Türkiye paketi olacak. Gördüğünüz gibi 1500 cevhere Türkiye paketi de şansını deneyeceğim. İnşallah güzel bir oyuncu gelir bize. Sol kanat galiba lazımdı. Kenan Yıldız gelirse mesela çok iyi olabilir. İnşallah yola gider çünkü garanti değildi ve bakalım yola gider mi? Maalesef gitmedi. 104 gen Emirhan gelmiş oldu bu pakette. Kadromuza geldik. Emirhan bu arada arkadaşlar gen olarak kadromuza girmiyor ama Bellingham yerine ekleyeceğim. Tabii ki de Türk oyuncumuz kadromuzda olsun. 108 genlik stoperde kadromuza giriyormuş, kadromuza da onu da ekledik. Maalesef gen atlamadık ama inşallah bugün gen atlayacağız. Şimdi ise 108 artı pakete geldik. Ücretsiz olarak hızlı bir şekilde tıkladık ve arkadaşlar açıyoruz. Like'lara basılmaysa lütfen basalım. Emek var bu tarz videolarda çünkü 7 gün boyunca etkinliği falan da oynamaya çalışıyorum. İnşallah da güzel bir şey gelir. Yine İspanya geldi. Aynı oyuncu deme, aynı oyuncu deme be EA. Aynı oyuncu deme maalesef arkadaşlar. Daha demin 3000 cevherlikten çıkardığımız oyuncu geldi. Direkt son güne geçelim. Geldik şimdi arkadaşlar son günümüze ama oyuna girdiğimde böyle bir ödül geldi. Galiba ödül birlikte açalım diye şu anda açmadım, hiçbir şey yapmadım ve al diyerek açtık. Bakalım ne verecek? Cevher Coins oyuncu veriyor gibi duruyor ama kaç genlik oyuncu verecek? Kadromuza girecek mi? Maalesef 500 cevher ve 100.000 coins vermiş. Ve bir paket daha var. Şimdi o zaman arkadaşlar oyuncu verecek galiba. Yola giden değil, seçim paketi geldi.
104 genlik 4 tane oyuncu. Bize arkadaşlar ne lazımdı şu anda hiçbir fikrim yok. Merkez orta sahamız zaten Emirhan'dı. Sağ kanatımız arkadaşlar Pulisic diye hatırlıyorum. Szoboszlai galiba işimize yarayabilecek oyuncu. Defansif orta saha yani Camavinga zaten bizim kadromuza girmiyor diziliş yüzünden. Al diyerek Szoboszlai şu anlık alalım. Galiba ihtiyacımız vardı sağ bek kısmına. Gördüğünüz gibi ödüllerimizi aldık. Siz bu arada bu paketi açtıysanız neler çıkardınız, garanti 104 mi yoksa 104 artı mı veriyordu? Hiçbir fikrim yok ve 104 artı işimize yarayabilecek oyuncuymuş. Çok da güzel oldu. Hemen Szoboszlai'mizi kadromuza ekledik. 109 gen olamadık ama inşallah bugün 110 gen en az olacağız. Şimdi arkadaşlar 7750 cevherimiz var. Hepsini harcayalım. İlk bir 3000 cevherlik paketimizi açalım. Lütfen bu 7000 cevherden arkadaşlar güzel bir şekilde kadromuza girebilecek oyuncu gelirse çok iyi olacak. Rekorumuzu kırmak için güzel bir şey lazım. Lütfen diyorum ve yolumuza gidiyor. Zaten garanti bildiğiniz gibi Uruguay Santrafor deme maalesef arkadaşlar. 106 genlik oyuncu çıkardık. İşimize yaramaz. Yapacak bir şeyimiz yok. Aslında bizim senetimizi satabiliriz. Satılabilir zaten bildiğiniz gibi. Şimdi çıkardığımız santraforu kadromuza ekleyebiliriz. Birazdan bakacağız onlara. Şimdi 4750 cevhere Türkiye derbi paketimi açsak 103 artı en fazla 110 gen verebiliyor. Yoksa 2500 arkadaşlar normal bildiğiniz 104 artı paketimi açsak Türkiye paketi açacağım. Biraz riske gireceğim ama deneyeceğim be. Türk paketimiz gelsin. Kenan Yıldız işimize yarar kesinlikle. Zeki de yarar. Aslında arkadaşlar yarayabilecek çok fazla oyuncu var ama çıkması lazım. Yola gitmesi lazım ve yolumuza gidiyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum, 100 paket açmıştık. Bu paketi 110 gen çıkarmamıştık. Bu sefer çıkar mı diyeceğim ama buradan Uğurcan Çakır geldi. 107 gen. Bizde 108 gen Zlatan var. Yani kadromuza giremez. İki tane daha açalım bari. Bakalım ne çıkacak. 100 tane bu arada bu paketi açtım. Dediğim gibi izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. Tam 100 tane Türkiye paketi açtık. Ve bakalım buradan ne çıkacak. Yolumuza gider mi? İyi ki gitti. Çok daha iyi oldu. Mükemmel oldu. İnşallah güzel bir şey verir ama kaleci deme ya. Yapma. Bu sefer de Merkünok verdi ama 108 gen bu sefer. Ama üst üste kaleci çok kötü oldu. Yani parçada falan da kullanamayacağız. Belki arkadaşlar şeyde kullanabiliriz. Uzatma fişinde. En kötü orada kullanacağız garanti bir şekilde ve son paketimizi açalım Cevher'le birlikte ve bakalım ne çıkacak arkadaşlar diyorum ve yine olay gidiyor. Çok da mükemmel oluyor. Türkiye'den gördük. Stoper Abdülkerim Bardakçı mı? Aynen öyle. 108 gen Abdülkerim geldi ama bu oyuncu galiba kadromuza girebiliyor. Bence arkadaşlar 3 pakette efsane oyuncular çıkardık ve birisi de kadromuza giriyormuş. Kadromuza ekledik ama maalesef gen atlamadık yine. 2 tane de Türk oyuncumuz kadromuza bu arada, Emirhan ve Abdülkerim Bardakçı, ama kadromuzu geliştirmeye devam etmemiz lazım.
Şimdi geldik kaptanlar etkinliğine arkadaşlar. Burada 104 artı bir paketimiz var. Bunu açacağım. Ama kaptanlar etkinliğinde işimiz bitmeyecek. İleriki dakikalarda parçayla da oyuncu alacağız tabii ki de eksik noktaya. Ve bakalım buradan ne çıkacak. Artık bir son günde olduğumuz için paketlerimi açmak istiyorum ilk olarak. Bu arada garanti yol değildi. Sol bek oyuncusu gelecek. 109 gen olur mu diye düşündüm. Bakalım olur mu? Maalesef Marcos Alonso'ymuş. 107 gen sol bek ama ihtiyacımız galiba olabilir. Güzel bir şekilde arkadaşlar Alonso da kadromuza girebilecek bir oyuncuymuş. Gen atlamadı yine ama bir gen yüksek oyuncu da kadromuza eklemiş olduk. 106 genlik oyuncu da en kötü parçada ihtiyacımız olursa orada oynatırız. Şimdi arkadaşlar takas bölümündeyiz ve burada 105 artı bir paket açacağız. Ne vererek? Uğurcan Çakır'ı vererek. İşimize yaramıyor çünkü şu anlık. Bu arada 10.000 fişi tamamladım. 10.000 fişlik uzatma fişi de paketi açacağız. Bilginiz olsun ve 107 gen Uğurcan Çakır'ı verdik. Karşılığında 105 artı paket verecek ve bakalım kadromuza girebilecek bir oyuncu verir mi? Maalesef vermedi gördüğünüz gibi. Stoper ihtiyacımız yoktu. Şimdi gelelim ikinciyi açmaya. Yatesi verdik, takas dedik, aç dedik ve ikinci paketi de açacağız. 111 gen olmak için elimden geldikçe her şeyi yapıyorum ve yolumuza gidiyor güzel bir şekilde. Ve bakalım kaç genlik oyuncu gelecek. Sağ bek ihtiyacımız vardı aslında. Everton'dan kaç genlik oyuncu bakalım. 108 gen Coleman. Bizde bildiğiniz gibi 104 gen Szoboszlai vardı, yani efsane oldu. Ve şimdi kadromuza da geldik. Coleman'ı seçtik. Sağ bekimizi ekledik ve çok güzel bir şekilde 109 gen olmayı da başardık. 111 gen rekorumuzu bakalım kırabileceğiz mi? Bu videonun da arkadaşlar son paketi olacak. Farklı bir seçenek çıkmazsa karşımıza. O da 10.000 fişlik paket hızlı bir şekilde açtık ve 107 artı paketimizden güzel bir şey çıkarabileceğiz mi? Sol kanat ihtiyacımız vardı ve buradan 108 gen Musiala çıktı en yüksek olarak ama bizde 112 genlik Iniesta var. Gergo'da sol orta saha, sağ bek ihtiyacımız yok. Defansif orta sahada ihtiyacımız yok. Yani Musiala alacağız. İki tane 10 numara dizilişine de geçebiliriz aslında. Şimdi beyler diziliş değiştireceğiz. 4-5-1 dizilişimize geçeceğiz. Sağ orta saha falan kullanacağız şu anlık arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Çünkü Musiala kullanmak için bunu yapıyorum. Maalesef 109 gen Pulisic kadromuzdan çıkacak çünkü daha ileri gelecek. Ana gene katkı yapmak için bu şekilde yapıyorum. Şu anlık arkadaşlar sağ beke Szoboszlai oynasın, değiştireceğiz zaten. Santraforumuzda Stoni dursun şu anlık. Onu da satacağız bu arada 110 genlik oyuncumuzu Jimenez'i. Şimdi bu oyuncuları çıkardım. Birisi takasta parça olarak kullanacağız. Birisini de pazardan satacağız. Şimdi bir kez daha takaslara geldik ve parçalarımızı çevireceğiz. Gördüğünüz gibi tüm oyuncularımı verdiğim 260 puan kasacağım buradan. Aç diyerek de kasmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi toplam ise 400 parçamız olacak ve gördüğünüz gibi oldu. Bu parçayla iki oyuncu da alacağız ama pazarı da halledelim. Ama takaslardan ilk olarak çıkmadan buradan jeton takasları da yapacağız. 90 artı yapalım ve arama diyerek gördüğünüz gibi satılabilir oyuncularımız var. Jimenez'i pazardan satacağım. Takas dedim buradan aç diyerek arkadaşlar buradan tam 36 milyon da aldım. Gördüğünüz gibi hemen görün ve gördüğünüz gibi aldık coinsimizi.
Şimdi ise pazardan arkadaşlar Jimenez'i satacağız. Buradan 75 milyon 200 bin coins'e direkt isteniyor. Çok iyi oldu. Onayla diyerek satmış olduk. Buradaki oyuncuyu bu arada satmamışım. Bunu da satarız ve gelen coinslerimizi arkadaşlar ya bir tane sağlam oyuncu alacağız ya da iki tane güzel bir eksik noktalarımıza oyuncu alacağız. Buradan da 67 milyon 680 milyon coins gelmiş oldu. Şimdi 10 milyonluk oyuncumuzu da ben satayım. Transferlerimizi almaya başlayalım. Şimdi ilk olarak bir buradaki Musiala kartıyla başlangıcımızı yapalım. Tüm her yerden arkadaşlar oyuncularımızı alacağız. Sonra birden kadromuza ekleyeceğiz. Şimdi kaptanlar etkinliğinin parça bölümündeyiz. 3. haftada 2 transferimiz olacak. Hemen 3. haftamıza geldik ve buradan 2 transferimizi alalım. 200 parçamızı harcayalım ve 108 gen Iago Aspas ilk transferimiz olacak. Hemen paketimizi açtık. Yolumuzu zaten izlemek gerek yok. Ne çıkacağını biliyorduk. İkinci oyuncumuz ise Kais diye bir oyuncu olacak. Sol orta saha dizilişe geçtiğimiz için bu oyuncuda ihtiyacımız vardı ve buradan 200 parçayla da bu oyuncumuzu aldık. Şimdi son olarak pazardan da oyuncularımızı alalım. Şimdi pazardayız. Buradan 106 gen Sane alacağız arkadaşlar. Buradan 94 milyona hemen satın al dedik. 109 gen mor haliyle almış olduk ve kalan coinsimiz 38 milyon. Bu coins'ten yani kadromuza girebilecek güzel bir oyuncu alamayacağımız için o burada kalacak. Şimdi ise geldik transferlerimizi eklemeye. Sane'mizi ise orta saha ekledik. 106 gen olduk. Zaten gen rekorumuz bu videoda 109 gen. O yüzden şu anda 106 gene sevinmeye gerek yok. Iago Aspas'ı da ekledik. Kaç gene yükseldi göremedim. 108 gen olduk. Kayseri ekledik. Şu anda hedefimiz rekorumuzu tazeledik. 110 gen olamadık ama hala. Musiala'yı almamışım arkadaşlar. Şimdi aldım geldim. Maalesef oyuncuları ekleyerek 110 gen olamadık ama şimdi derece yükseltme serüvenine başlayacağız. Ve bakalım derecelerle 111 gen rekorumuzu tazeleyebileceğiz mi ya da kırabileceğiz mi? Iago Aspas'tan başlangıcımızı yapalım. Şu anlık herkese mavi dereceye kadar basacağım ve ilk oyuncumuz da Iago Aspas oldu. Hazır dereceli hali değil, hiçbir dereceli basılmayan oyunculara mavi hallerine kadar basacağız. Birinci Iago Aspas oldu. İkinci oyuncumuz da Musiala oldu. 109 gen değil 110 gen olmuş oldu gördüğünüz gibi. Kaysimizi de arkadaşlar 108'den 110 gen yaptık. Mavi dereceye ulaştı. Gördüğünüz gibi bu oyuncumuz da. Marco Alonso da arkadaşlar yeşil dereceden çıktı. Mavi derece oldu. 109 gen haline dönüştü. Abdülkerim Bardakçı da gördüğünüz gibi mavi dereceye dönüştü ve 110 genlik bir kart oldu. Railo'muz da arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşilde maviye dönüştü ve gördüğünüz gibi bu da 110 gen oldu. Sağ bek Coleman oyuncumuz da arkadaşlar yeşilde mavi oldu ve 110 genlik karta dönüştü bu oyuncumuz da. Ve son olarak kalecimize de mavi derece basalım. 111 gen olamadıysak arkadaşlar biraz daha derece basmaya başlayacağız. Devam edeceğiz daha doğrusu. İbrahimovic de mavi derece oldu. 110 gen kart olmuş oldu ve geri çıktığımızda 111 gen olmayı başarmış mıyız? Çok güzel bir şekilde 111 gen olduk. 7 gün 0 hesap Rekorumuz 111 gendi. Yine rekorumuzu tazeledik çok güzel bir şekilde. Ama kalan derecelere de basacağım arkadaşlar. Belki 112 gen olup gen rekorumuzu kırarız. Kalan 7 masyonaydı arkadaşlar bazı oyunculara mavi dereceli hallerine getireceğim ve bakalım 112 gen belki oluruz. Yani şansımız zor ama olma ihtimalimiz var. 111 gen Abdülkerim Bardakçı oldu ilk oyuncumuz. Geldik şimdi Musiala'ya. Musiala da onayla diyerek 111 genlik kart oldu. 2 masyonamızı vermiş olduk ve mavi derece gördüğünüz gibi oldu. 111 genlik Musiala dahil olsun. Şimdi ise Iniesta basmaya geldim. Derece yükseltme onayla diyerek Iniesta'mız da 113 genlik hale dönüştü. Şu an kadromuzun en yüksek genliği oyuncusu bu arada. Ve son olarak bir masyonamız daha kaldı, onu da basalım. Bu derece yükseltme garanti olmayacak. %50 şansa deneyeceğim. İbrahimovic'le deneyeceğim bunu da. Belki 111 gen İbrahimovic olur mu? Oldu. Çok güzel bir şekilde %50 şansa mor derece yaptık İbrahimovic'i ve devam et diyerek kadromuza gelelim. Bakalım 111 genli geçtik mi? Maalesef geçemedik ama bir arkadaşlar bakayım. Belki 112 genlik olabileceğimiz bir seçenek daha gelir. Arkadaşlar bir baktım maalesef 112 gen şu anlık hiçbir şekilde olamayız. 12'den fazla masyona lazım. Maalesef onu da şu anda bulamam. Çünkü 7. gündeyiz. Burada da videomun sonuna geldik. Gen rekorumuzu tazelemiş olduk. Artık bir dahaki sefere inşallah gen rekorumuzu kıracağız. Burada da videomun sonuna geldik. Büyük emek var. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu hesabı istiyorsanız Instagram hesabınızı yorumlara belirtebilirsiniz. Aranızdan bir kişiye veririm. En son attığım iki video sağda solda var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ben de video bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.